Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Gelin isterseniz tersanenin etrafında şöyle bir dolaşalım. Ne durumdayız, neler yaptık, hangi aşamada teknemiz, onu bir konuşalım. Şimdi şöyle salmayı görüyorsunuz şu an. Şimdi bu saçlar ham haldeyken, işte fabrikasından çıkıp da böyle büyük plakalar halinde gelince üzerlerinde bir koruyucu katman oluyor. Böyle yağlı bir tabaka gibi bir şey oluyor. Eğer bunu o şekliyle boyamak, üzerine bir şeyler kaplamak istiyorsanız epoksi olabilir, macun olabilir, astar olabilir. Mutlaka o koruyucu yağ gibi tabakayı güzelce zımparalamanız gerekiyor. Veya ikinci bir yöntem, o bayağı bir meşakkatli, uzun bir yöntem ve tam da böyle o koruyucu katmanı almanız gerekiyor. Hiçbir kısmını bırakmamanız gerekiyor. Ya da benim yaptığım gibi doğaya bırakıp açık ortamda, tabi yağmura, güneşe tam da maruz kalmayacak şekilde böyle bir çatının altında hafif hafif dış yüzeyinde ince bir pas tabakasının kısmen oluşup o koruyucu malzemeyi kendisinin yok etmesine, atmasını bekliyorsunuz. En tutarlı, en verimli, en güzel yöntem bu aslında, eğer vaktiniz varsa. Şimdi bizim salma o durumda. Artık üzerinde o koruyucu madde, o koruyucu katman kalmadı. Şimdi şöyle yapacağız. Şuraya çıkardım, onu da göstereyim. Şöyle bir fırçayla, tel fırçayla güçlü bir matkaba bağlayacağız bunu. Bunun etrafındaki o ince pas tabakasını, tozları tamamen temizleyeceğiz. Ardından da tinerle güzelce bir temizleyeceğiz. İçten dıştan dediğim gibi şu tel fırçayla güzelce bu paslarını atacağız.
Metal pırıl pırıl çıkacak. Ondan sonra epoksi uygulayacağız bunun üzerine ve elyaf çekeceğiz. Elyafın üzerine de epoksi astarı süreceğiz. İçten sadece epoksi süreceğiz. Elyaf yapmayacağız içine ve epoksinin üzerine de epoksi astarı süreceğiz iç kısımda. Şöyle saplamaları da bir görün. 10 tane 24'lük krom saplama var. Şimdi geçici olarak ben bunun altına her zaman erişemeyeceğimizi bildiğim için daha imalat aşamasında şu tekerlekli arabaları köşelerinden kaynakla tutturmadan önce bir astar boya sürdüm. Bildiğimiz sıradan bir astar boya. Metal için olanlarında. Ve o astar boya sayesinde altına çok da fazla bir şey uygulamaya şimdilik gerek yok. İşte limanda salma bitip de macunu vesairesi çekilip de tekneye monte edildikten sonra şu arabalarla işimiz kalmayacak. Onların puntalarını kesip alacağız. Ondan sonra salma tabi tekneye bağlı ve yukarıda kaldığı için altında bu geçici sürdüğümüz astar boyayı temizleyip oralara da yukarılara yaptığımız gibi epoksi uygulaması yapacağız. Salmanın durumu böyle. Biliyorsunuz salmanın gövdeye oturacağı bir ara parçadan bahsediyorum sürekli. O da şu ara parça. Bunun da alıştırmasını, tüm eğimini, her şeyini ayarladık. Tertemiz çıkardık ortaya. Şimdi bildiğiniz üzere bizim omurga 3 katmandan oluşuyor. 3 ana katmandan oluşuyor. En içtekinin iç kısmına şöyle büyük bir saç plaka yerleştirmiştik. Salmanın geleceği bölgeyi ekstradan güçlendirmek için. Aynı saç parçadan bir de omurganın en alt omurganın en altına, yani şu ara parçayla salma ara parçasıyla omurga arasına da bu saçtan yerleştireceğiz. Bu sayede salmanın bağlandığı bölgede omurga hem içten hem dıştan saç takviyesiyle güçlendirilmiş olacak. Şimdi bu ara parçanın iç kısmı, omurgaya, en alt omurgaya oturacak kısmı Ve şu yanlarda postalara basacak kısmı tamamen epoksi kaplanacak. Ondan sonra bu saç bunun üzerine oturtulacak ve üzerine bir daha elyaf kaplanacak. Yani bu sacın da ağaçla teması epoksi elyaf sayesinde her iki yüzeyinden de engellenmiş olacak ve sacın da havayla nemle teması tamamen yok edilmiş olacak. Bu salma ara parça bu şekilde. Bunu ben biraz da şeye benzetiyorum. Benim havacılık geçmişimi de düşündüğünüzde uçak motorları kanatlara direkt tutturulmuyor. Önce paylon kanada takılıyor. Yani motorla kanat arasında bir ara parça oluyor. Ana yapı oluyor. Motor o yapıya tutturuluyor. Bizim de burada yaptığımız sistem benzer bir sistem. Hadi gelin şimdi tersanenin içine de bir girelim. Teknenin durumuna da bir bakalım. Tekne şu şekilde bayağı bir sargıları neredeyse yarıya getirdik diyebiliriz. Şimdiye kadar bu sargıları üstten alttan vidalayana kadar, şu vidaları vida yerlerinden postalara sabitleyene kadar bir güç uygulayıp tam birbirine sıfıra sıfır, bakın şuradaki gibi öpüşmesi gerekiyor. Bazen teknenin eğiminden kaynaklı iç yüzey tam öpüşse de dış yüzeyde hafif bir aralık kalabiliyor. Şöyle, bu gayet doğal. Onu sıfırlamak, öpüştürmek dediğim gibi iç bükey bir yapıyı oluşturduğumuz için çok da mümkün değil. Zaten gerekli de değil. Bu incecik açıklıklar sanki üzerine papeller gelecek ya, epoksiyle bu incecik boşluklar dolacak. Bunları sanki şey gibi düşünün. Hani kaynakçı arkadaşlar ne dediğimi daha iyi anlayacaktır. Kaynak yapmadan önce metalleri, birleştirilecek metallere hani kaynak ağzı açarız ya. Bu da epoksiden önce tahtaların birbirine birleşmesi için kaynak ağzı mantığıyla iş görecekler burada. Yani çok da böyle şuradaki gibi sıfıra sıfır örtüşmesine gerek yok. Şimdi burası niye sıfıra sıfır örtüşmüş peki? İçine kullandığımız bağırsak dediğimiz sistemi boşlukları kalmasın diye, tamamen doldursun diye kurudukça hafif şişen, hacmi genişleyen özel bir tutkalla, deniz tutkalıyla yapıştırdık. Tabii şu aralardan da bu tutkalın taştığı oluyor doğal olarak. O kısımlar böyle sıfıra sıfır sanki yüzey öpüşmüş gibi. Ama tutkalın dışarıya kadar taşamadığı yerlerde ise şöyle ara boşluklar kalıyor. Onları da epoksi ile güzelce dolduracağız. Önemli olan şu bağırsak dediğimiz olay, şöyle tam net bir şekilde de göstereyim size. Şu. Bakın şimdi. Şurada iki ayrı tahta var. Bakın şu bir tahta görüyorsunuz. Şu da başka bir tahta. Şimdi tahtaları birbirine birleşim yerlerinde şöyle bir yapı oluşturduk. Tüm teknenin sargıları bu şekilde yapılıyor. Bakın görüyorsunuz. Dolayısıyla bunun kanalların, yuvaların ve bu bağırsağın her tarafı dediğim gibi o şişen, kurudukça hacmi genişleyen tutkalla doldurulup bu yapı en son vidalanıyor. Dolayısıyla kesinlikle içinde en ufak bir boşluk, hava kabarcığı vesaire kalmayacak şekilde yekpare bir parça gibi sağlam bir yapı oluşturmuş olduk. Şu haliyle bile boyamadan suya atılsa su almayacak bir yapı oluşturmuş olduk. Bu bağırsaklar sayesinde. Hem de o şişen, kurudukça şişen, hacmi genişleyen tutkal sayesinde şu haliyle bile yüzebilecek bir tekne yapmış olduk. Tabii üstte kalan kısmı da tamamlayacağız. Niye üstte kalan kısmı tamamlayacağız? Şu an iki parça omurga yerinde, üçüncü parça yani en alt omurga, teknenin ters olduğunu düşünün. Şurada onun da iç kısmının yani en üstteki orta omurgaya basacak olan kısmının elyafını yaptık. Şu şekilde. Bir de elyaftan önce buna kanallar açtık. Şurada şöyle oyuklar. Arka kısma gidelim de orada daha rahat göreceksiniz. Bunlar da işte bu sargı tahtalarının uçlarının gireceği oyuklar, kanallar. Yapı tamamen birbirinin üzerine basacak ve birbirini kitleyecek şekilde dizayn ediliyor. Bakın şuradaki boşluk, kanal olmayan kısım, işte o salma ara parçasının geleceği kısım. Yani salmanın bağlanacağı bölge. Dolayısıyla sargılar salma ara parçanın yan kısımlarının altına basacak şekilde düşünüldü.
planlandı. Geri kalan bütün omurga boydan boya bakın şu şekilde bir kanal açıldı. Şu kanala sargı tahtalarının son uçları girecek ve böylece omurga o sargı tahtalarının üzerine basmış olacak. O hacmi kurudukça genleşen deniz tutkalından bol miktarda buralara sürülecek. Sargı tahtalarının uçları burada teması herhangi bir boşluğa mahal vermeyecek şekilde sağlanmış olacak. Şimdi şu oturacağı ana yüzey diğer omurganın kısmıyla birleşeceği kısma epoksi sürdük. Şimdi şu epoksiyi elyaf sürdük, daha doğrusu elyaf kapladık epoksiyle beraber. Akşam yapmıştım. Dolayısıyla sabaha tam artık taşlaşmadı, tam kürlenmese de yan kısımlarını bir maket bıçağıyla fazlalıkları alıyorum. Bu sayede iyice kuruyup çelik gibi olduktan sonra zımparayla, tozuyla, pisliğiyle uğraşmamış oluyoruz. Bu aklı bana kanalda takipçi arkadaşlardan biri vermişti. Biz dedi fabrikada benzer uygulamayı yaptığımızda tam kurumadan maket bıçağıyla fazlalıkları alıyoruz. Böylece sonradan o zımparayla uğraşmıyoruz diye. İlk başlarda çok itibar <laughs> etmemiştim, kusura bakmasın sözüne, ama tabii bir tecrübe oldu benim için de. Biraz zımpara yapınca o tozu görünce bunun çok daha mantıklı, güzel bir yöntem olduğunu zor yoldan da olsa öğrenmiş olduk. Şimdi şurada mesela yeni bu sabah kapladığım kısım, şu kısım akşamdan kaplamıştım. Şimdi bunu sabah kapladım, yeni taze. Akşama hafif sertleşmeye başladığında epoksi şu fazlalıkları, yan kısımları maket bıçağıyla alıvereceğim. Böylece tertemiz omurga çıkacak. Kısmetse yarın sabah şu omurgayı artık son parçasını yerine monte edeceğiz üst kısma. Şimdi bu omurgayı monte ederken görüyorsunuz her postanın altında delikler var. Şöyle görebilirseniz bir zoom yapayım. Bakalım görebilecek misiniz? Evet, şunlar. Bakın postadan geçecek. Şurada da var benzer delik. Görüyor musunuz?
Böylece oradan da kalın civatalarla hem omurgaları ve postayı hepsini bir arada tutacak şekilde civata somunla da bağlayacağız. Bu omurganın en alt parçası yerine o şekilde monte edilecek. İşte araya bolca epoksi süreceğiz. Kıvam verilmiş, yoğunlaştırılmış halde. Ondan sonra bu civataları takacağız. Güzelce sıkacağız. Ve arada kalan boşlukları da mengenelerle sıkıştıracağız. Ve epoksinin kürlenmesini bekleyeceğiz. En az 24 saat hava durumuna göre. Şimdi zincirlik kısmı da bitti. Zincirliğin içini de şöyle hafiften bir göstereyim size. Şu zincirliğimiz, şu kısmın parçasını daha takmadım. Şu tarafın, şuradaki parçalar oraya takılacak ve orası da şu taraf gibi elyaf kaplanacak. Ondan sonra üzeri hafif gördüğünüz gibi zımparalanıyor. Epoksi iyice kuruduktan sonra ve buraya epoksi astar boya sürülecek. Şu parçada takılıp benzer şekilde elyafla kaplandıktan sonra 80 metre onluk zincir alacak fazla fazla kapasitemiz oluşmuş oldu. 100 metre, 110 metre bile zincir alabilecek bir zincirliğimiz var. Ama 80 metre alacağım ben. Onluk zincir benim için her şart altında yeterli olacaktır. Durum bu şekilde. Zannedersem bir sonraki videoda artık teknenin sargılarının bitmek üzere olduğunu sizlerle paylaşmış olurum diye umuyorum. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.